Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bomba bir videoyla karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Sahipsizler dizisini severek takip edenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Haşmet ve annesinin oyunu tabii ki de ortaya çıktı biliyorsunuz. Haşmet kendi ağzıyla her şeyi anlattı ve Yusuf da bunu duydu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak. Haşmet ve annesi, ailesi oturdukları evden kovulacaklar mı? Tabii ki de Cevdet Baba ben annesini ve Haşmet'i kovacağını düşünmüyorum. Ama Haşmet ve annesinin de kardeşleri o oyunları devam edecek gibi görünüyor. Gerçekten Haşmet karakteri Sahipsizler dizisinde hem kötü karakter hem de eğlenceli bir karakter. Sizler Haşmet karakteri hakkında neler söylemek istersiniz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyor olacağım. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Haşmet'in tüm oyunları ortaya çıktı. Annesinin oyunları ortaya çıktı. Bakalım Cevdet Baba'nın adımı ne olacak? Ben evden kovacağını sanmıyorum bu etapta. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.